Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün size dikenler taçları ile geldim. Hani o dedim ki uzun süredir video çekmedim bunlarla. Dedim ki çekeyim artık. Bu ikisi bende vardı. Bunu biliyorsunuz zaten, bu saksıya dikmiştik birlikte ve kocaman oldu neredeyse. Güzel yapraklarını ve tomurcuk çıkartıyor. Bu dinleniyor. Bir çiçek veriyor, bir dinleniyor. Güzel yani o. Dinlenip dinlenip. Bir de bunu da bu sabah aldım. Şöyle arkadaşlar, şöyle uzaktan çekeyim. Bunu da bu sabah aldım. Şöyle küçücük bir saksısı var. on beş liraya aldım ben bunu. Sarı renkli. Bu sarı, bu şu beyaz. Şunun rengini bilmiyorum. Çünkü daha hiç çiçek alma, açmadı aldığım günden beri. İşte şöyle çekeyim şunu şöyle yanına. üç tane dikenler tacım oldu. Bakımı arkadaşlar, bakımı çok kolay bir bitki. Herkes bakabilir. Sadece yakıcı güneşe maruz bırakmayın, o kadar. Sabah ya da akşam güneşi alması çok önemli. Çünkü güneş almazsa çiçek açmıyor, yapraklarını döküyor. Hani böyle dal şeklinde kalıyor. Bu yeni aldığımın yaprakları değişik çıktı. Şöyle düz. Bu da değişik. Bunun, bu da bununla aynı galiba. Sütleyen bitkiler. Yaprağının şöyle dikeni bile değse yaprağa süt akıyor. Kestiğin zaman süt akıyor. Bu dikenleri bakın ha. Ya işte süt akıyor derken şu. Şuradaki süt akıyor. Yanlışlıkla değdim. Şu dikenleri arkadaşlar batmıyor. Bu buralardan nem alıyormuş. Ben araştırdığıma göre. Bunu sanki buradan kırmışlar, kesmişler. Bu iki dalı vermiş. Aslında güzel vermiş yani iki dal. Bunu da sonra bir saksı değişimini yaparız hep birlikte. Çünkü kökleri çıkmaya başlamış saksı altından. Şunu alayım önüme. Şu zaten şu yoğurt kabında. Onu da güzel bir saksıya dikerim. İşte güneşi sabah, sabah ya da akşam güneşini görse daha iyi oluyor. on iki öğle güneşi yakıcı oluyor ama kış güneşinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Çok güzel, yararlı oluyor kış güneşi. Yani on ikide bile alsa sıkıntı değil ama işte sizler de dikkat, dikkat edin.
İşte benim burası sabah güneşini alıyor. Başka güneş almıyor. Toprak seçimi ise istediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz. Bahçe toprağı, hazır toprak. Hazır toprakta bahçe toprağını karıştırarak dikebilirsiniz. Ama hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi eklemeyi unutmayın. Vitamin alsın. Bunun bir eşini ben kaybettim. İki tane dikmiştim şundan. Sonra bunu aldık bakalım. Üretimi ise şu dalları kesip hemen dik-, dikebilirsiniz. Tutuyor yani. Birkaç gün kurutun diyorlar ama ben hemen dikiyorum. Tutuyor yani. Sulamasını anlattım mı bilmiyorum. Bir daha anlatayım. Anlattıysam da sıkıntı değil. Sulamasıysa çok aşırı suyu sevmiyor. Toprak kurudukça zaten kaktüsgillerden. Çok aşırı su istemiyor. Toprağı kurudu mu sulayın. Toprak seçimini anlattık. Güneş ihtiyacını anlattık. Saksı çok aşırı büyük saksılara ihtiyacı yok ama bitkinize göre büyük saksı isteyebilir. Şu bir iki litrelik bir saksının içinde şu dokuz yüz gram diyor bu şey kadar. İşte bir litreye yakın bir şeyde. Bir de şöyle uzaktan çekeyim. Bir şey uzaktan çekeyim. İşte her şeyini anlattım. Çoğaltım ise dallarını kırıp da çoğaltabilirsiniz. Yapraklarından çoğalmıyor. Bunu unutmayın. Şöyle sarı çiçekli bu. Bu beyaz. Bunun rengini bilmiyorum. İnşallah kırmızıdır. Kırmızıyı da severim. Ama beyazı daha çok severim. Beyaz olsaydı beyaz alırdım yine bunu ama sarı vardı. Bir de pembe vardı. Hemen geliyorum. Çayı demledim de suyu akmaya başladı, başladı. Ben de küçüğe alayım dedim. Neden hemen saksısını değiştirmiyorum bunu? Hemen geldim hemen değiştirme. Neden? Çünkü yerine alışması gerekiyor. Bana alışması gerekiyor. Ortamına alışması gerekiyor. E, ne zaman değiştiririz? Birkaç gün ya da bir hafta sonra değiştiririm ben bunu. Ama videoda değiştireceğim bunu. E, o zaman bu durumuyla o zamanki durumu nasıl olacak bakalım. Şurada çok güzel iki tane vermiş. Keşke bir tane daha vereyim. Üç tane. Ama güzel. Şöyle güneşini aldım. O çok güzel açacak o. Buradan palmiye ağacına <laughs> benziyor. Evet. Dedim ki öyle bir video çekeyim dikenler taçları. Şöyle üç tane var zaten. Başka bir dikenler tacım yok. İşte üretebilirsem şundan üreteceğim. Şunun arkasında iki tane yavru var. Şöyle göstereyim. Aa, elime battı. Batmıyor ama acıtıyor şey yaparken. Şunun arkasında şöyle iki tane yavru var. Şunun birini ekeceğim ama baharda ekeceğim. Şuradan da yavrular var. Bundan da ekeceğim. Ama bunu ellemeyeceğim. Bu düz büyüsün. Hı. Hoşça kalın diyeyim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Güle güle.